Hikayesinde Karaman Tıbbi Atık'tayız değil mi Sami? Bir gel abi bir görük sen de ya Sami.
Evet abi.
Enes'in motoru Antika.
Abi.
Enes kaç modeldi?
Yetmiş bir model abi.
yetmiş bir model. elli, elli yaşını devirmiş.
Evet.
Aynen öyle.
Ya ben yetmiş yedi anladıydım bunu. yetmiş bir mi?
Yetmiş bir model abi.
Ay maşallah ya.
Her tarafı orijinal abi.
Ama var ya çok güzel toplamışsın ha. Vallahi helal olsun.
Sağ ol abi.
Çekoslovak malı ördek Java derler buna. Ben de zamanında bildim bunu. Bir çalıştıralım bakalım.
Buyur abi.
Hadi bak bismillah bir şöyle. Adamlar şunu bile ne güzel yapmışlar ya.
Sert vur abi.
Alıştık ya tabii elektrikli motorlara. Enes bunun bir yukarıda mıydı?
Evet abi.
Vay vay vay.